Neyse ki işim az kaldı. Şunu da koyayım da işim bitsin ya.
Damla. Damla.
Efendim, ay ne bağırıyorsunuz?
Ay, biz dondurma isteriz.
Ne istersiniz?
Dondurma.
Çocuk hasta, öksürüyor, duymuyor musun?
Yo, öksürmüyor. Kim öksürüyor? Hayır. Öksürdün mü sen? Dondurma istiyoruz biz.
Dondurma.
Bak iyileşti.
Ama Azra Nur hasta.
İstedim ben.
Bir tanem sen hasta değil misin? İyisin yani.
Azra, doktora da gittik değil mi?
Ama
Doktor iğneyi de yaptı. Biz yiyebiliriz dondurmayı değil mi?
bence yemeyin.
Dondurma, dondurma, dondurma.
Peki bir şey diyeceğim. Dışarıda yağan yağmurdan haberiniz var mı sizin?
Dondurma, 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 dondurma isteriz, dondurma.
Allah Allah, ne kadar inatçısınız ya. Ne yani? Bir dakika, bir dakika, tamam, bir dakika, bir dakika. Şimdi siz dondurma mı istiyorsunuz?
Evet.
Çok mu istiyorsunuz?
Aha, çok istiyoruz, sor değil mi?
Çok istiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
İyi, mecbur getireceğim artık. Hasta olursanız ben karışmam.
Oley, çak.
Hasta olsanız karışmam.
Dondurma, dondurma isteriz.
Madem benden dondurma istiyorsunuz, ben de size bu hazırladığım şeylerle dondurma yaparım. Evet, bekleyin ve görün Enes ve Azra. Şimdi siz göreceksiniz gününüzü. Enes, Azra, limonlu, vanilyalı ve çilekli ister misiniz?
Dondurma isteriz, dondurma isteriz, dondurma isteriz, dondurma.
Çok mu istiyorsunuz ya? Tamam tamam, hazırlıyorum. Az kaldı. Sabırlı olun. Evet, size çok mükemmel dondurmalar hazırladım. Hem de bonibonlu. Öyle mi güzel? Harika. Hala dondurma diye bağırıyorlar şaşkınlar. Ay, beni mahvedecekler ama ne yapayım? Ay, daha götürmeden düşmeye başladı ya. Şakacılığım ortaya çıkacak. İyi, tamam tamam. Oldu, hem de bakın bonibonlu. Geliyorum şaşkınlar. Hem de bonibonlu harika nefis dondurmalar. Buyurun efendim.
Wow, meyveli gibi.
3 renk var.
Hangisini istersin?
Limon.
O benim olsun.
Sizin için bunu nereden getirttirdim biliyor musunuz? Maraş'tan. Düşünün, öyle mi güzel?
Birini bana ver.
Bonibonlu bakın Enes.
Hangisi?
Bonibonu bile var. Ne oldu?
Bu ne be?
Ne o?
Bunda da var.
Yok canım, size öyle gelmiştir.
Bir daha bak, bir daha bak.
Bonibon bile koydum ben içine.
Ne oldu Enes? Senin Ya hayır, siz hastasınız ya, ağzınızın tadı yok.
Ya bu oyun hamuru ya. Ya oyun hamuru bu ya. Al bunu ya.
Enes hayır, hastasınız ya siz, ağzınızın tadı yok.
Dondurma isteriz. Dondurma isteriz.
Ya bu vardı elimde ama dolapta bu vardı.
Yeme yeme dur. Bu oyun hamuru bu.
Ay Azra yiyor.
Kandırmış.
Anneciğim güzel mi tadı?
Ha bak bu bile yemez.
Ay çocuk bayıldı.
Bak bak.
İyi misin? Hii, dondurmadan mı bayıldı bu?
Dondurmadan değil, oyun hamurundan bayıldı.
Ama baksana üstü müstü bile dondurma olmuş. Azra, Azra Nur iyi misin?
Değil çocuk tekrar.
Sen de bayıldın mı bakayım?
Senin yüzünden tekrar hastalandı çocuk. Bu ne ya? Bu ne? Ha bu bile yemiyor bak.
Size bir şey itiraf edeyim mi? Saatlerdir bu oyun hamuruyla size dondurma yapıyorum. Şaşkınlar. Tamam tamam ver, tamam ver dondurmamı verin. İstemiyorsunuz madem ben yerim bunları. Size de iyilik yaramıyor.
Magnum isteriz. Magnum isteriz.
Ne maglumu, bunları ister yiyin ister yemeyin.
Magnum, Magnum.
Yiyor musunuz yemiyor musunuz?
Yemiyoruz, o ne be oyun hamuru. Al.
Azra sen? Of Enes küstüm ya. Asıl ben küstüm be size. Hadi görüşürüz o zaman. Ben gidiyorum.
Be.